Şimdi bakın bu hasta geldi ya. Bu hastaya geldiğinde önce vajinal ozon e, yapacağız. Ondan sonra da e, vajinal ozondan sonra arkadaşlar probiyotik yapıyoruz. Ona göre hazırlanmanızı istiyorum, tamam mı?
Ya arkadaşlar biraz önce ne gördük farkında mısınız? Ben hala inanamıyorum ya.
Ben de inanamıyorum ya.
Aynen Buğra Hoca'nın ağzının kenarında çikolata var, bir de hala diyor ki yemedim diyor.
Evet, bir de yemedim dedi ama çikolataydı resmen.
Ayça da, Ayça da burada hastalar yokken yiyor yiyor yiyor.
Hayır, hastaları zıraç bırakıyor. O gün üç tane sufle yiyordu.
Şaka yapıyorsun.
Gördüm. Aynen öyle.
Patates kızartması yiyordu arkada ya.
Sufle üç tane.
Ben gördüm yani.
Yok millet onu yemeyin bunu yemeyin diyor. Detoks sularını veriyor, kendisi çikolata yiyor.
Yok, durum çok vahim. Yazık valla, büyük rezillik.
Durum çok
Midem bulanıyor. Yazık, çok yazık. <laughs> Sinirlerim bozuldu.
Ne yapıyorsun Ayça?
Ne yapıyorum? Eğer diyetinizde kaçamak yapıyorsanız.
Doktorunuzun dediklerini yapmıyorsanız
Sakın yakalanmayın.